Akhisar Muhtarlar Derneği seçimi sona erdi. Ee, sabah yapılan seçimler saat iki itibariyle sonuçlandı. Şu anda sonuçlar açıklandı ve e, mevcut başkan e, güven tazeledi ve tekrar İhsan Gümüş Akhisar Muhtarlar Derneği Başkanı olarak seçildi. Şu anda Muhtarlar Derneği önündeyiz. Ee, burada e, Muhtar İhsan Gümüş tebrikleri kabul ediyor. Şu anda kendisi Muhtarlar Derneği binasının önüne geldi. Seçim Ziraat Odası toplantı salonunda yapıldı. İhsan Gümüş tekrar üçüncü dönem Muhtarlar Derneği Başkanı olarak seçildi. Şu anda Muhtar İhsan Gümüş e, tekrar dernek başkanı olarak seçildi. E, şu anda kendisinde e, görüşlerini alacağız. Evet e, İhsan Bey, tekrar üçüncü dönemdi galiba. üçüncü dönem olarak dokuzuncu dönem.
Dokuz.
dokuzuncu dönem olarak seçildi.
Evet.
E, seçimden önce de e, yaptığınız açıklamada artık seneye aday olmayacağım demiştiniz.
Değilim.
Bu son dönem artık benim karnem dediniz.
Evet. Evet. Evet.
Sonucu kısaca değerlendirirseniz.
Ee, ilk önce e, diğer şey bizi beraber yarıştığımız muhtar arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Güzel bir süreç geçirdik. Ha biraz stresliydi ama güzeldi yine de. Sağ olsun hepsi. Ee, karnem, evet, ben bu benim karnem. Bu yapmış olduğum daha önceki on altı yılın e, karnesi dedim ben konuşma yaparken. Allah, Allah razı olsun hepsinden. Karnemi e, sağlam şekilde teslim ettiler. Değişen bir şey yok. Yine hala geçen dönemlerde nasılsak yine aynı şekilde e, hizmetimize devam edeceğiz. Yine biz biriz. Ben her zaman söylüyorum. Muhtarlarda ayrışım olmaz. Muhtarlarda bir kopma olmaz. E, oy vereni, vermeyeni, adayı veya olmayanı hepsi aynıdır. Hepsine çok teşekkür ederim.
Biraz hareketli dediniz ve e, motivasyonu yüksekti. Neden bu sene böyle oldu?
Valla işte e, bir arkadaşım biri dedi. Geçen gün konuşmamda da söyledim. Ben de dedim anlayamadım. Dört aday olduk. Dedi ki yani Muhtarlar Derneği'ni bir yere taşımışsın. Yani ilgi çekecek bir hale gelmişsin. E, o yüzden e, şey var. E, muhtarların ben de yaparım bu işi. Ben de yapmalıyıma geçtiler. Yani bu güzel bir şey. Dört aday olması güzel bir şey sonuçta oldu.
Biraz da seçimden önce e, yaptığınız açıklamada işte Ziraat Bankası'ndan çıktık, e, işte başka banka daha çok para veren bankaya geçiş yaptık demiştiniz. E, acaba muhtarlar bunu anlamadı mı daha önce de siz böyle bir bilgi verdiniz?
Büyük ihtimalle anlamadılar çünkü Ziraat Bankası'nda çalışmak istiyorlardı anladığım kadarıyla. Fakat ihaleyi e, Denizbank aldı. Yani özel bankalar aldı. En yüksek promosyonu elli bir bin lirayla biz e, yani bizim çabamız Manisa'daki bin seksen sekiz tane muhtarı da etkiledi. Yani e, Türkiye rekoru kırarak elli bir bin lira para aldık. Şimdi sekiz bin lira mı alalım, elli bir bin lira mı alalım? Sonuçta valiliğin bir ihalesi oldu. Biz de özel bankaları ihaleye soktuk.
Çok şükürler olsun iyi bir e, fiyat alabildik ve bundan da onurluyum, gururluyum.
Şu anda önünüzde yeni bir dönem başladı. İki yıllık galiba değil mi? İki yılda bir oluyor seçim.
Evet.
Ee, bir tasarladığınız proje var mı önünüzde?
Vallahi ben neysem, daha önce nasıl çalıştıysam aynı şekilde devam edeceğim. Muhtarlarımın neye ihtiyacı varsa, nereye gideceklerse, hangi resmi daire olursa veya hakları nelerse. Mesela şimdi bir e, konfederasyon işimiz var. İnşallah konfederasyona katılıp e, daha çok sesimizi duyuracağız.
E, köylerdeki sorunlar yine devam ediyor.
Evet.
Özellikle içme suyu konusunda. Bu konuda evet, özel bir çalışmanız var mı?
Evet.
Ve yeni dönemde olacak mı?
Olacak. E, Ferdi Başkanım zaten e, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanım bu konuda söz vermişti. Susuz köy kalmayacak diye. Hakikaten de biz de dedik yani e, yol sonra da olur, işte e, park sonra da olur veya diğerleri sonra da olur. Ama susuz e, bir gün bile geçmez. O yüzden e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza da söyledik. O da zaten sağ olsun e, bu yönde düşünceleri. İnşallah e, ilk önce susuz köyümüz kalmayacak. Ondan sonra diğer hizmetler olacak.
Evet. Şu anda e, muhtarlara son bir mesajınız var mı?
Hepsine çok teşekkür ediyorum. E, bu yarıştan sonra yine kardeşçe olabilmek e, bizlere özgü bir olay. E, hepsiyle de e, tek tek görüşüyorum. Köy mahallelerinde ne var zaten biliyorum. E, ve bu çalışma aynı şekilde devam edecek inşallah.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun. Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.